Evet. Çıtalara kuş gözü takmanın kolay yöntemini göstereceğim. Evet, bunlar kuş gözleri. Şimdi matkabımızın ucuna iki milimlik uç taktım. Kuş gözünü alıyoruz. Şunu. Bakın şuraya takıyorum matkabın ucuna. Taktım. Sonra deleceğimiz getirdim. Direkt bakın. Tel yürümüyor en azından. Tahtada bu şekilde yapıyoruz. Bir tane daha yapıyorum. Bakın bunu aldım. Matkabın ucuna taktım. Hem delik deliyor hem percini, kuş gözünü bakın yerleştiriyoruz bu şekilde. Evet. Buraya hazırladım.